Yine burada biçimlendirmenin app header için biçimlendirme var. Link için biçimlendirme var diyebiliriz. Buradaki CSS dosyası içinde. Bunların hepsi aslında source klasöründeki dosyaların hepsi arkadaşlar. Artık şu web, az önce report web vitals'ı iptal etmiştik. Bunu da buradan silebiliriz yine. Delete ediyorum. Buradaki source dosyalarının hepsi aslında derlenerek tek bir dosyaya dönüştürülüyor. Bunu yapan program da bu React içerisinde Webpack diye bir program arkadaşlar. Webpack burayı toparlayarak bize tek bir dosya biçiminde bu source'u ne yapıyor? Tek bir dosya yapıya dönüştürüp gönderiyor diyebiliriz. Bir de Babel diye bir yine kütüphanesi var. Bunların her ikisi de JavaScript kütüphanesi. Babel de bize en son sürüm uyumluluğunu denetleyecek şekilde işte Java'nın sürüm kontrollerini yapıp farklı tarayıcılarda hatasız çalışabilmesini sağlıyor. Bunun için nereye göz atabiliriz? Dependency'lere bakmamız lazım. Dependency'ler de arkadaşlar nerede? Package dosyasına bakmamız lazım. Package JSON içerisinde arkadaşlar. Burada bizim dependency dosyalarımız var. Dependency dosyası şu demek aslında. Siz bir uygulamayı kendi lokalinizde diyeyim kurmak için veya herhangi bir sunucuda bunu yine çalışır hale getirmek için bunun içerisindeki her klasörü taşımanıza, bunları böylece götürmenize gerek yok. Eğer ben dependency'leri biliyorsam, hangilerine ihtiyaç olduğunu biliyorsam arkadaşlar, burada en içerisinde altyapı olan, işte klasörler ve onun altında alt klasörler, sınıflar olan JavaScript yapısı aslında burada Node Modules'ün içerisinde. Ama benim Node Modules'ü bir şekilde taşımama gerek yok. Git ignore'u mesela açacak olursak şurada dependency'lerin içerisinde bunu dahil edilmediğini, git ignore'da ignore edilen git dosyaları var. Yani bunlar şeye yüklenmiyor. Bizim proje havuzumuza yüklenmiyor. Neden? Çünkü bunlara ihtiyaç yok. Bunlar derlendiği zaman oluşturulabilen dosyalar. Nereden derlenerek bu bilgiyi alıyorum? Şuradaki aslında etiketler bana bunu söylüyor. Yani neyi yüklemem gerektiğini, React, React DOM, React Scripts, bu yapılara ihtiyacım olduğu için bunları, dependency'leri bu dosyaya bakarak Node Modules içerisinde gerekli yapıları, altyapılarını kurmuş oluyor. Scriptlere bakacak olursak burada mesela biz yarn start ettiğimizde aslında bir uygulamayı ne yapıyoruz? Çalıştırmış oluyoruz. Buraya kendimize ait şeyler de ekleyebiliriz. Mesela API.
API run diye bir tane şey oluşturduk. Script oluşturduk. Bunun içerisinde işte React scripts, işte atıyorum run diyerek kendimize ait bir şey oluşturabiliriz ve bunun ne işlem yapacağına dair komutları kodlamayı ekleyebiliriz. Burayı kendi scriptlerimizi de ekleyecek şekilde düzenleyebiliriz. Burada olanlar, mevcut olanlar Start, Build, Test ve Eject, ilk kurulumu yaptığımızda bunlar gelmişti hatırlarsınız. Biz Start kullanarak yarn Start'la uygulamayı başlatmıştık. Tekrar uygulamaya şöyle bir dönüyorum. Şu anda artık Vezirköprü Stok Yönetim Paneli olarak geliyor. Logoyu ve sayfa içeriğini kaldırdık. Sadece yazı biçimini, CSS dosyasını tutmuştum. Bu yapı işte şeyin, React'ın klasör yapısı. Biz buraya daha sonrasında component klasörü ile şu SRC içerisindeki yapıları çoklandıracağız. Yani bunlardan birçok yapı olacak. Bunları yaparken de components diye klasörümüz olacak ve bu components klasörünün altında bunları yapılandırıyor olacağız arkadaşlar. Bunun dışında söyleyebileceğimiz bir de test CSS'i var. Test şurası app test.js. Burası da bizim uygulamamızın sağlıklı çalışıp çalışmadığını test ettiğimiz dosya olacak.